Samimi Mutfak Yemek kanalından herkese selamlar. Bugün yine mükemmel bir püf noktalar serisiyle birlikteyiz. Bugünkü püf noktalarımızı bu şekilde gördüğünüz sarma tarifleri için anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sarma yaparken alt taraf zeminine bulabiliyorsanız kaburga gibi daha büyük parça etleri kullanabilirsiniz. Aynı zamanda pişirmenin son safhasına doğru yaprakların daha yumuşak olabilmesi için üzerine benim yaptığım gibi domates rendesi ve limon kabuklarını koyabilirsiniz ve üst tarafından çok az bir şekilde tuz attığınızda yapraklarınızın daha yumuşak olduğunu fark edeceksiniz. Her zaman pişirmenin son safhasında yarım ateşe getirin. İçerisindeki pilavlar yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladığında artık pişme işlemi tamamlanıyordur. Bu sebeple üzerindeki kapağını alırsanız pişme sırasında oluşan azot gazları da dışarı doğru çıkacağı için mide ağrısı gibi sorunlar yaşamayacaksınız. Aynı zamanda hafif salçalı, çok az sarımsak kullanarak da lezzetlendirmeniz mümkün. Son olarak da indirmek üzereyken isteğe bağlı olarak üzerinden çok az bir tereyağı gezdirebilirsiniz. Böylelikle yapraklarınız o lezzeti de içerisine alarak çok daha lezzetli bir hale gelecektir. Bu arada kullandığınız yaprakların taze olmasına, mutlaka yeni toplanmış olmasına özen gösterin. Tabii ki tokat yaprağı varsa tadından yenilmeyecektir. Son olarak da arkadaşlar zeytinyağlı yaptıklarınızda biraz et miktarını daha az tutabilirsiniz. Normal şekilde sıcak tüketmek istediklerinizde ise et miktarını bulgur ve dengeli bir şekilde ayarladığınızda çok daha lezzetli hale gelecektir. İç pilavını da birazcık diri tuttuğunuzda yaptığınız ürününüzün çok daha keyifli olduğunu fark edeceksiniz. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Hepinize güzel ve başarılı yaprak sarmaları diliyoruz. Samimi Mutfak'ta kalın. Püf noktalar tariflerimiz devam etmeye ve gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşürüz arkadaşlar.